Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün görmüş olduğunuz gibi Clash of Clans oynuyoruz. Ee, hesaba sabahtan beri girmiyorum. Şu, şu an saat kaç? Saat üçe geliyor. İki çeyrek var. Ne var ne yok. İzleyeceğim abi, bir dakika dur. Bakalım. Evet. Duvarları kırmışlar. Güzel, mantıklı. Ha bizim anladım. Hızlandıralım baba. Okçular olmasaydı alırdım ben bu köyü de işte. Baksana abi, ejderha, ejderha yenmiş, ejderha. Anasını bellemiş ganimetin bu arada. Şunlar e, alamamış. Bana artı puan gelmiş lan, ne alaka. Bu mal herhalde arkadaşlar yanlışlıkla girmiş. Ha, yanlışlıkla girmiş bu. Ne göstereyim, şu ne abi? Klan savaşı yapmıyorum ben. Şunları da toplayalım bu köyümüzde. Köyümüzde böyle arkadaşlar. Ee, Barbar Kral, Barbar dördüncü seviye, Kraliçe dördüncü seviye. Şunu ben bir tık daha geliştirmem lazım. elli bin istiyor. Buradan da ganimet toplayacağız. İlk önce şuradan e, birkaç savaş yapmak istiyorum. Hemen e, uygun bir köy bir tık. Oradan girsek, onu alsak yapabiliriz aslında ya. Tamam. Orayı patlatmasına bakalım. Şöyle vereceğim abi mümkün mertebe. Tamam. Çok güzel.
Abi tamam.
Evet, devam ediyoruz. Şuradan vereceğim balonları. Şuradan vereceğim iki tane. Bir tane daha vereceğim abi buradan. Kusura bakmayın. Ee, biri geldi. Hemen onu postladık. Burayı bu arada ben çok rahat üçlerim. Tamam, aldık bu arada. Çok çok rahatız bu arada. Tamam. Zayiatımız oydur. Zayiatımız oldu, pardon. Zayiat olsun abi, hiç sıkıntı yok. Tamam. Ee, buraları ben geçeyim hemen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köyü rahatça e, üçleyebildik. Kolay bir köydü, bir tık kolaydı. on sekiz on dokuz kupa falan filan fistan. Altınımız fullendi arkadaşlar. Ee, oo. Çok güzel bu arada. Bir dakika bir şey bakacağım.
Abi çok iyi. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız? Altınla şu duvarları güçlendirelim. Güçlendirelim abi, ne olacak? Şurayı da güçlendirelim. Altın yüz yirmi. Tamam, altınla gerek yok artık. Ee, gerek yok dediğim şu yüz yirmi, bu yüz doksan beş. Abi şunu e, bu olay bu abi, şu kaç seviye? dört. Bu kaç seviye? üç. Kaç saat istiyor? Yok bu da bunu değil. Bir saat istiyor. O zaman biz şunu verelim arkadaşlar. Bir saat tamam verelim. Tamam yazmış arkadaşlar. Ee, bir tık daha yani bir kere daha bir savaş yapalım. Ondan sonra diğer köyümüze geçelim ve orada savaşımızı gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir köy buldum. Ee, bu köy e, yani bir tık güzel. Ben burayı alırım. Şu içten saldırırsak e, şuradan bunlar duvarlara gidecektir. Şöyle bir çok kötü oldu bu. İki tane şuradan, iki tane şuradan, bir tane de direkt buradan verdik abi. Balonumuz patlamasın ama ya. Aldık arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. <clears throat> Arkadaşlar burayı da e, üçleyeceğiz yüzde yüz. E, barbarların falan ölmesi hiç önemli değil. Önemli olan balonların patlamamasıydı, yani ölmemesiydi. E, ölmediler. E, burayı da üçledik. E, neyse burayı geçerim ben zaten. Burayı da e, üçleyebildik. Çok güzel bir şekilde üçledik hatta. Şuralarda falan kenarlarda bir şeyler vardı. Evet. Zayiatımız bayağı fazla ama olsun. E, ganimet güzel geldi. Tatlı geldi, ballı geldi. Şunları alalım. Bir şey alınmayacak zaten. Başka ne yapabiliriz? Şunları bir... Şimdi biz ne yapıyorduk? beş tane şey yapıyorduk. Balon yapıyorduk. beş tane dev yapıyorduk. Gerisini komple... Aa bir dakika. on beş tane ondan. Bir dakika. Hmm, şöyle yapsak. Anladım, tamam. on dört tane barbar falanlar filanlar fistan falan. Neyse tamam. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki yani daha çok Clash of Clans videosu gelmek iste, iste gelmesini istiyorsanız e, like atmanız yeterli. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın bu arada.